Şimdi Hediye, Lübnan'da aslında bir kriz merkezi haline geldi diyebiliriz. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josepborell Lübnan'a gidecek. Mısır'ı ve Refah sınır kapısını ziyaret ettikten sonra Beyrut'a gelecek. Borrell yine geçici hükümetin başbakanı Necip Mikati ile görüşmesi bekleniyor. Tabii bir taraftan da İsrail ile Hizbullah arasındaki tansiyon da iyice yükseliyor. Nasıl bölgedeki son durum?
Evet Serdar Cebe, oldukça sıkıntılı ve tansiyon giderek yükseliyor. İsrail tarafından neredeyse her gün birkaç tane açıklama yapılıyor Lübnan'a yönelik. Lübnan'a İsrail'in büyük bir saldırı gerçekleştirebileceği ya da Lübnan Hizbullah'ına yönelik sınırda büyük bir saldırı gerçekleştirebileceğine dair çok sayıda senaryo var. Arap basınında da sıkça haber oluyor bu konu. Bu nedenle özellikle işte Amerika Birleşik Devletleri ve beşli girişim, beş ülke girişimi denilen bir inisiyatif de devrede. Bu beş ülke girişiminde Mısır ve Amerika Birleşik Devletleri de var bu arada, bunu da belirtmek lazım. Keza yarın senin de belirttiğin gibi Avrupa Birliği Yüksek Komiseri Josep Borrell'in Beyrut'a gelmesi bekleniyor. Borrell'in gündeminde, ajandasında iki tane önemli konu var. Birincisi İsrail ile Lübnan arasındaki gerilimin daha da büyümesine engel olmak, İsrail ile Hizbullah arasındaki çatışma sürecini yatıştırmak ya da mümkünse sona erdirmek. Ama ikinci konu ise Lübnan'da yaklaşık 2 yıldır devam eden Cumhurbaşkanlığı krizini sona erdirmek. Çünkü Lübnan yaklaşık 600 gündür Cumhurbaşkanı olmayan, Cumhurbaşkanı seçemeyen bir ülke ve Lübnan'da özellikle müdahil olan ülkeler, taraflar İran, Hizbullah, işte Fransa, Suudi Arabistan vesaire birçok ülkenin sürece dahil olduğunu söyleyebiliriz. Mesele de daha da komplike hale geliyor ama Lübnan'ın da dahil olduğu ve tansiyonun iyice yükseldiği bugünlerde elbette Lübnan'da Cumhurbaşkanı'nın olmaması krizi daha da derinleştiriyor.